Yürü. Aç 60'ını. Vur. Sonra 70 ilerle sağlı. Çık geri sprey aç. Hazır. Vur. 70 ortadan gelenlere Master 15 bas koş 70. Vur çiftle geri gel. Sağdan gelecek sprey aç geri gel hazır. Vur.
Aldım C.
Saplayarak çık. Aynen böyle. Gel yanında kal.
Aldım ERT'den.
Aceste aldım. Bekle.
AKS'si de aldım.
Bekle burada. Önüne hazır. Teleporttan geç. Okçuya 70. Vur. Kaç sonra geri bir daha kanka. Gel yere.
Full.
Vur.
Aldım onu.
Hemen kaç geri öldü hepsi.
Aldım Eratek.
Bu kadar basit. Gel yere.
Eray'ı aldım geri.
Melo. Burada kal ben aldım.
Sen devam et.
Yürü iç içe.
İndir elendi.
Gel lan şerefsiz. Yürü.
Hukuk.
Master 15'ini bas. Sol tarafa koş. 70'ini aç. Hazır uzat. Hazır. Vur çiftle. İkinci de vur kanks. İkinci vur ama sprey vur.
Aldım C.
Vur.
Aldım C.
Sprey vur.
Atayım 10K'yı oğlum.
70 hazır. Master 15 bas. Vur. Öne doğru. FR5 de vur önüne doğru vur.
Aldım C.
Sana demiyorum kanka.
İçini stafflara geri. Bana gel. Bana gel. Bana gelsen.
10 ben.
Alın.
Aa, 60 da vur.
Aldım.
Aldım 2.
Bitti sanki Ercü ha. Bitmediyse abi on.
Çıkacağım. Master 2 bas. Koş tepeye 70'leri aç önüne hazır. Vur. 60 da vur amına. 60 vur çık. Çık çık sprey aç vur.
Aldım C.
Hadi. Çık geri sonra. Çık geri. Önüne Master 2 bas. Ortaya koş ırk var. Sağlam bir tane vuralım. Hadi. 70'ini aç uzat. Hazır. Vur. 60 vurmadan gerek yok. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Adamsın. Önüne yürü. Ortaya yürü. Ortaya yürü. Durma. Hera çok öndesin. 70 aç önüne hazır. Vur.
Aldım.
60 vurmadan adım at. Yürü önüne 60'larla. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. 60'ları aç hazır. Vur. FR5 at.
Aldım.
Hemen FR5 at. En sağa 70 koş. Koş. Master 2 bas. Yürü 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 durma. Durma. Çiftlemeyi şimdi basmayacağız. Yürü yürü. Sağlı aşağı doğru 70. Vur. Hemen geri geldin kanka.
Aldım o.
Gel geri gel gel gel. Durma. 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 Vur. 60'larla ilerle. Sol dibe. En sol dibe hazır. Vur. Asas var. FR5 de at şuraya. Gel sağlı. Vur çiftle. İkinciyi atma. Yürü. Yürü 70 devam et hazır. Sollu.
Eratek.
Vur. Hemen at kendini yere. Gel yere gel yere. Sağ tarafımız var. Gel. 60'ını dolacak sağ taraf. Monia Monia Master 15'ini bas. 70'ini aç. Uzat kanka. Hazır uzat. Vur.
Eratek.
Hemen kaç. Hemen kaç. İkinciyi atma bile. Kaç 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 kaç.
Aldım 10.
Devam ele kür aldım on.
Sprey at şuna doğru 70'lerle sağlık çaprazına koşuyorsun. Uzat 70'ini hazır. Vur vur. İkinci 70'de vur.
Aldım bir on.
İkinci 70'de vur.
Kür.
PR 45'te vur.
Aldım 10.
960.
60'lara hazır.
Kür.
Vur.
Çıkart artık öleceğiz yoksa.
Sonra kaç hemen. Vur kaç. Vur kaç.
Aldım 10k.
Vur kaç. Vur kaç.
Kür.
Kaç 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 kaç. Tam vur. Pot bas.
Kür.
60 vurmadı çık. İkinci partiye vur.
Diğerine.
İyi bir link attım.
960.
Bana R yap gel.
Hera'yı aldım. Hera'yı aldım.
Furkan oynattım. Kafana kör attım. Stafflayarak çık.
Aldım 10k.
Çık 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 çık.
Sonra kür aldım.
Çık. Bana bak kafana 15 70. İptal sola dön. Tam sol dön. 70 aç tepeye hazır. Vur çiftle. İkinciyi atmadan meşlere dön 70.
Sağım vuracak.
Vur.
Aldım onu, öldük, bay bay. Aldım lan 960.
Aldım 12.
Arkasındaki okçulara teleporttan geç. Teleporttan geç 70. Vur. Hadi oğlum. Oo 60 da vur.
Aldım bir 10. 960.
Gel yere.
Kalktı mı lan?
Hazır. Vur.
Aldım bir 10.
Sağda sprey at.
960. Uy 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 uy.
Durma durma durma.
Geç. Vur 70'ini. Sonra sprey vur kafandakilere.
960.
Gel yere 60'ları vurma. Koş lan kanka. Master 2 bas 70'leri uzat.
Aldım onu.
Vur çiftle. Bir daha koş lan.
960.
Bir daha koş lan 70.
Kür.
Vur lan. Hadi lan. FR5 at.
Yere. Hop. Ölmeden aldım tekini.
Bekle şurada. Bekle. Hazır ol. 3, 2, 1. Koş teleporttan geç. Vur 70'ini kanks. Hadi oğlum 60'ları onu satayım.
960 aldım aldım.
Woo! Lan! Hazır. Devam et. En sol hazır. Vur. 60'ları ortaya koş. Çık.
Kür. Vallahi aldım.
Muro.
Vurduk Murat.
Bak bu hareketleri yapma kardeşim. Vur çiftle. İkinciyi adım at. Adım at. 70. Vur. 60 vurmadan geri gel. Bir daha öyle koşmayın önüme doğru. Bekle şu vur. 60'ları vurmadan geri gelsene. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. 60'larla ortaya dön, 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 dön hazır. Vur. Oturması lazım. Gel yere, gel yere. Sağdan gel. Direkt önüne 70 aç karşıya doğru hazır. Vur çiftle. İlerle, ilerle. Master 15 bas. 70'lerle devam et. Aynı yere hazır. Vur vur. Sonra sola doğru 60 hazır. Vur. Hemen sağa koş. Hemen sağa koş. Sağa koş, sağa koş, sağa koş. Yürü, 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 yürü. Açtım teleportu karşı duvara doğru 70'ini aç. Sollu. Vur. 60'ları tam onları toruna doğru dön 60. Vur. Hemen Z bas tekleme at. Z bas tekleme at kardeşim. Tekle tekle tekle. Z tekle. Gorilla üstüne yazdır. Vur çiftle. 2 tane 70 at oraya. At ki 70. 60'ları vurmadan yürü. Yürü 60'larla sağdan yürü. Benle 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 benle. 60'larla önüne hazır. Vur. Felix at sollu araya. Felix nerede lan? Felix nerede abi? Drop'u nerede? Bizim değil mi o bizim? Vur çiftle.
Aldım 10.
İkinciyi de vur.
Almadım sağ aldım.
60'ları kafana hazır. Vur. Hemen sprey de vur.
Aldım bir 10K'da hemen.
Hemen
Aldım ikinci.
960.
çık geri. Çık stafflayarak. Çık da adamsın.
Aldım tekini.
60'ta vur öleceğiz kanka.
Bıraktım.
Koydum, haber verseydin bari ya.
Aldım ikinci onu.
Ben haber verdim yere tek.
Oğlum söyledik ya.
Here tek.
Kendimmişim o. Aldım tekimi.
Ances tek.
<laughs> Tek kendimmişim o diyor. Beyler oradan niye kimse ölmedi?
Ölmedim mi?
Öldü canım. Hayır, bizim partiden kimse niye ölmeden çıktı?
Nasıl ölmedi lan?
Beyler bir dakika
Tamam.
Kanka price yok.
bir dakika Cebo'yu tut.